Sahip, sahibimiz, Rabbimiz Allah Celle Celaluhu'dur. Bu dünyaya bir gönderiliş gayemiz vardır. O da Rabbimize kul olmaktır. Her yerde ve her vakit yalnızca ve yalnızca Rabbimize kulluk eder, Rabbimizden yardım dileriz. Modern çağın gereği işte kurumlar ve kurallar diye diye bize keyfe keder durumları kabul ettirmeye çalışıyorlar. Hayır, olmaz, olamaz. Mümin inanıyorsa en üstün odur ve inandığı şekilde tercihlerde bulunup harekete geçmesi gerekir. Şu ne der, şu nasıl değerlendirir, önümü keserler. Hepsi birer mazeret ve hiçbir şey ifade etmez. Tekrar ediyorum, önemine binaen mümin sahibi olan Allah Celle Celaluhu'nun güç ve kudretini bilir. Bunun karşısında başkalarınca alınan diğer kararların hiçbir manası ve gücü yoktur. İnananların dosdoğru tercihlerinde Allah Celle Celaluhu meleklerini onların üzerine indirip onları teskin eder ve özgüvenlerini ve özgüvenlerini artırır. Bu duruma vakar diyoruz. Müminin vakarı ortaya çıktığı anda karşısındaki herkes bir telaşla dağılacaktır. Hepimiz değerimizin Rabbimizden geldiğini bilmeliyiz ve tereddütsüz bütün güzel vasıflarımızın sahibinin Rabbimiz olduğunu en gür şekilde haykırmalıyız. Bu her birimizi kendi bu her birimize kendi penceresi her birimizi kendi penceresinden şuna götürecektir. Benim için ifadesi Mehmet'im, Mehmet Mehmet'in, Mehmet Sami'nin tek sahibi Rabbimiz olan Allah Celle Celaluhu'dur. Bunu diyebildiğimiz anda hayır kapıları ardına kadar açılacak ve Rabbimiz yar ve yardımcımız olacaktır. Hülasa kulluğumuzu bilirsek her daim yardıma mazhar oluruz. Aksi durum ve tercihlerde de hayatımız her şeyden korku duyarak geçecek, akabinde de hesap günü en çetin, asıl hesap bizleri bekliyor olacak ve sonunda da hem dünyanın hem ahiretin kaybedilmiş olduğu bir tablo ile karşılaşılacaktır. İmtihandayız. Rabbim işlerimizi ve imtihanlarımızı çok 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 kolay kılıp kazananlardan eylesin. Hayır kapılarımızın ardına kadar açılmasını ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin.